i ellerim üşüyordu, sanki bir boşluğa düşüyordum. Ölüm uğruna sevki cinayet, beni vuran herkesi görüyordum. Yağmurlu bir gece esaretim, yok oluyor her gün cesaretim Bana kefilken ayrı bir felaket oldum, acının yokta bir kefaleti Başımıza dertler yağar oldu, geceleri yastığı sarar oldum Hadi ben yorgunum da salan oldum, herkesi ben gibi sanalı oldum bulamazsın gideni aramazsan Ya içini kemiren anılarsan Bırakın öylece kalasın Güçlenemem yaralarım eğer kalamazsın Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahpelik güzelse yaşayın keyfini Hayat bir yılan taşıyın zehrini Çok zaman oldu ölünü Sevda yolunda dert kemirenler Bugün kötü oluyor tüm sevilenler Kir tutuyor eski tertemiz eller. Ne oldu şimdi ben haklı mıyım? Bunun adı dürüstçe Bunu biliyorsun üstüne suçlusun Üzerime kan sıçrattın sabidim Bana kocaman bir gençlik borçlusun Arkada bir pembe kaderle kesiyorum Eşit savurup mangalda gülü bırakmıyorum Arada bir bile bile aşkı yazıyorum İniliyorum kendime kabul ediyorum Çok kokusu da biri beden gibi Kimine pis gelir kimine terli kimi devam der, kimi yeterli Kimi şükrediyorken kimi beterdi Bu duygusallıklar hep gecedendi Biliyorsun buna da fazla diren İyi kötü kimseyi tam seçemem ki Karışma sen bu benim meselemdi Doğruya inan ve bul Seni yanlışa götüren küçük bir mum Karanlık her yer dur Doğru yollar seni Kaygan adamlar eriyip yok oluyor paraya tapanlar Desteği rampe basamak sananlar Anlamasanız da manzaram anlar. Dünya pis bir küvet hadi kusta bit olsun Hazmedemiyorsan olsun insansın Ne sahnede solsun, ayrım yapıyorsan anca donsun. Kış gelsin hali anlar Kimi yağmur görünce ağlar Dur hikaye bitmedi bilmiyorsun Ölü sandığın herkes sağlam Başka ama gördüğüm herkes başka Paladro farklı bir maçta Baksana yazıyor hikayeyi baştan bir ben ve <laughs>